Kalk ve benimle yüzleş. Hayatının damla damla akışını izle.
Doran'ın kılıcı başlamış kanka Talon. Şey anlayamıyorum. Bu Talon'un W'su değmese bile değiyor ya. Hitbox çok garip karakterin.
Bozuk hayat.
Aynen. Mesela bunun gibi. Değişik yani bayağı. Çocuk yok burada. Yani geldi. Lane'i bayağı iyi kontrol ediyorum ama bot crab'e gidiyor şu an.
Onu saldım bence. Bizim Ignite var.
Bilmiyorum. Oo. Let's go Demuşke! Let's go Nasus!
Oğlum, top lane'im nasıl kesiyorum?
Kankayı sorgulama. Kabul et. Talon yok bu arada. Böyle bir anda üstüne çullanmasın, dikkat edin.
Tamam.
Bak geldi. O kadar belli ki şu Talon oyuncuları. Talon oyuncuları ah! Çok çok şeysiniz ya.
Aa.
Talon, Zed, Katarina. Ulan böyle mi kazanılıyor bu oyunlar ya? Böyle kazanılıyor gerçekten. <laughs> Gerçekten böyle kazanılıyor. Kimse beklemiyor çünkü oraya gelmesini. Yıllardır aynı senaryo olmasına rağmen.
Bana gelecek Olaf. Marche Mouse. Keserdim ben bu adamı.
Kanka biz kesemiyoruz bunları.
Aa, ben nasıl öldüm ya? Kanka bota geliyor. Ha, gelmiyor, okey.
Aa, geldi puştu buraya şimdi ya.
Kanka bu adam beni keser. Ne yapıyorsunuz IQ? Helal lan Demişke. Demişke spor be. Kanka bot lane yine götten galiba.
Sayılır sayılır, henüz değil.
Her seferinde aynı senaryo kardeşim, yeter artık.
<laughs> Oğlum henüz değil, henüz değil.
Aga bu ne aga? What the fuck? Kaybettik. Ben adamı iki kere öldürdüm. XP'm nereye gitti benim?
Lulu geldi derken. Kanka Lulu mid'e mi buluyor? Lulu mid'e geliyor.
Kanka böyle bir karakter var mı amına koyayım ya? Adam Q'ya Ignite'e bastı, öldüm. Demiş ki ne yapıyorsun demiş ki. Woohoo! Aa!
Tristana. Aha.
Aa! Aa! <laughs> What the fuck? Kanka Demişke gel buraya. Kanka.
Oğlum ya şunu al artık. Kanka supportum ne ya böyle?
Kanka ne yapıyorsunuz?
Supportum kafasını keseceğim şimdi supportumun ha. Adam arkamda bekliyor Blitzcrank'le ya. Aa.
Of, bu nasıl sok oğlum baltayı. Sok oğlum <laughs> baltayı. Helal oğlum Demişke. Ben bota gidiyorum. Mid'e gidin. Oh. Kanka support niye bu kadar kötü oynuyor?
Ulti bakacağım oraya.
Kanka keşke biraz daha düzgün support olsa. Çok basit bir şey. Ya ölecek şimdi koşup.
Kanka ben deyince aynen oluyor ama.
Ölecek koşup değil mi? Helal lan sana.
Aa, flash'ını al lan.
Onu da... <laughs>
Kesti mi? Kesti ama. Nice.
Ne istiyorum oğlum ben ya? Bu nasıl oyun ya?
Şuradan geliyor sana.
Okay. Kanka bu killer nasıl demuçkada kalıyor ya?
Kardeşim adam agresif oynuyor. Ne bekliyorsun? Ignite var ama. Zek'te.
Hayır, R'sinin sekmesine kalıyor.
Dedim vallahi böyle.
Görüşürüz kanka. Kendine iyi bak. Helal man mix'te.
Ananı sik. Aa, okey güzel.
Oynayışa bak. <laughs> Man mix'te.
Ben köpeğini aldım. <laughs> Vur oğlum. Aha.
Kanka Mejai'yi çöpe atıyordum az daha. <laughs> Neyse ne kadar salak oynadım ya. Allah kahretsin Allah. <laughs> Beynimi yere bıraktım az önce, görmen lazımdı Kaan.
Kestik buraya.
Marche Mouse. Bu çocuk biliyor ya bu işi. Hasarının ne olduğunu biliyor ya bu çocuk sanki. Ha? Aman Allah'ım. Yani o oluyor yani.
Harbi niye ya?
Direkt troll yani, direkt troll. Temiz bir troll.
Biliyoruz mu?
Giriyoruz mu? Ne girmesi? Öldü oğlum çocuklar.
Ne bileyim yani. Aa nasıl gelmiş oğlum? Çağırmıyor lan.
Vuf. Vuf. Morde yok kanka, burada ben varım ama. O ne oğlum?
Kanka bizim köpek <laughs> sinirlendi galiba. Havladı az önce.
Ya. Kanka niye böyle oynuyorsunuz? Niye böyle oynuyorsunuz? Aa, benim için mi? Ya sen ne kadar güzel adamsın ya.
Aa, anne amanı. Lan item bitiyordu.
Kanka ama ben vuracağım. Aga saldın zannettim. Oto atak atmadın.
Aa. Lan manam yoktu. Q bekliyordum. Ya oğlum ne salak adamsın ya. Ejder çıktı, jungle'ım tapa gidiyor. Aldınız orayı.
Marche Mouse. Kimse nasıl ölmüyor kanka?
Ölmedi kimse daha. Bak.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Nasıl kimse ölmüyor ya? Ulan bir base atsam işte, bir base atsam.
Oyna lan oyna, çocuklar ölüyor.
Kanka.
Oy! Big dog woof. Woof.
Kanka vurdum vurdum. Allah o ne? Allah beni aldı.
Ya şu yukarı kaç, yukarı kaç. Öleceksin zaten.
Kanka E yok, E yok, öldüm. Ah.
Bitti kanka oyun, 20 stack mece oldu. Aa! Aa! Oğlum neler izliyorum? Şaka mısınız?
Kanka o şanssızlıktı.
Boşluğa heal atmıyorlar.
Şanssızlıktı o.
Tabii canım. Ölecek ki Tristana. <laughs>
How it feels to chew five gum. Stimulate your senses.
Tamam, sakinim. Kanka bir tane dodge at, bir şey yap ya Allah aşkına ya.
Kanka kule bana vuruyor. <laughs> Ya Allah kulda almamış bir şey ya. Neyse basitti kanka.
Let's fucking go, let's fucking go. Let's fucking go. Ah. Aa, efekt gelmedi, efekt gelmedi. Allah Allah. Efekti niye gelmedi, master olma efekti buş diye. Allah Allah.
Gelmiştir oğlum, sen geçmişsindir.